Evet dostlar, iki bin yirmi ikide iktidara atılacak ilk gol, altı lider bir araya gelecek. Ama önce günün sıcak gelişmesiyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugün İçişleri Bakanı, daha doğrusu önceki günlerden İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu, Ekrem İmamoğlu'nu ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni, C H P'li İ B B'yi hedef alarak teröristleri çalıştırıyor dedi. Ve bugün İçişleri Bakanlığı'nın resmi Twitter hesabından bir tweet atıldı. Bu tweet'i şimdi ekrana veriyoruz dostlarım. Bu tweette iddia şudur ki dört yüz elli beş tanesi P K K K C K'li, seksen tanesi D H K P C'li, yirmi tanesi M L K P'li, ikisi de M K P'li ve minimum diğer teröristlerde olmak üzere ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi bir terörist yatağına dönüşmüş. Şimdi arkadaşlar bu tweet ekranımızda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne işbaşı yaptıkları terör örgütleriyle iltikaslı, irtibatlı olduğu yönelik iddia ve tespitler diyor. Bir iddiadan bahsediyor. Tabii ki devletin bir kurumu bu iddiada bulunabilir. Bulunabilir de ya el insaf, el vicdan, el ahlak demek gerekiyor. İ B B gibi devletin saygın bir kurumu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden sonra en büyük bütçeyi yöneten bir meclisten bahsediyoruz. Hal böyle olunca buraya iş almak için Adalet Bakanlığı'nın temiz kağıdı dediğimiz bir kavram vardır. Yani hakkınızda sabıka kaydı olmayan bir kayıt. Yani o zaman Adalet Bakanı mı bu teröristleri İ B B'ye yönlendiriyor? Hayır, bunlar temiz diye. Ve İçişleri Bakanlığı'nın güvenlik soruşturmaları var. İ B, yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde sokaktan her gelen iş alınamaz. Ama bu açıkça söyleyelim bir yıpratma, açıkça bir algı operasyonunun ilk işaret fişeği ve bugün diyor ki açıklamada diyor, Cumhuriyet Savcılığı hazırlanan iddianamedeki iddia ve tespitler bahse konu özel e, bahse konu özür diliyorum e, tespitler kapsamındadır diyor. Yani arkadaşlar şunu demek istiyor. Bir iddianame hazırlanıyor. Hazır. Hatta belki de hazır. Bu iddianame hem İ B B'den hem de Ekrem İmamoğlu'ndan saklanıyor. Yani sen gel kardeşim ifade ver, bu kadar teröristi niye aldın demiyor. Ki bu kişiler terörist de değil. Neden biliyoruz biliyor musunuz? Şimdi Ekrem İmamoğlu bununla ilgili olarak geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı. Bizzat Süleyman Soylu'yu hedef alarak akıl sağlığı ile ilgili doğrudan bir açıklama aldı. Biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde bu iddiaları çok duyduk. Hatta çok da değil arkadaşlar. iki bin on dokuzda otuz bir Mart seçimlerine giderken yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi dahil olmak üzere Türkiye'nin tüm belediye ve belediye başkan adayları ile ilgili olarak havuz medyasına İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve ekibi tarafından servis edilen işte şu P K K'lı, şu D H K P C'li, şu FETÖ'cü, şu bucu bucu diye başkan adayları, meclis üyeleriyle ilgili çarşaf çarşaf listeler yayınlandı. Ya Yüksek Seçim Kurulu bu kişilerin adaylığını kabul etmiş. O zaman devletin kurumlar arasında bir çatışma var. Veya da devletin kurumlar arasında bir paralel devlet var. Süleyman Soylu'ya bağlı, rejime bağlı bir güç ve demokrasiye demeyeyim ama A K P, Erdoğan'a bağlı bir güç. Başka bir açıklaması yok. Ve Ekrem İmamoğlu tabii ki bunlara sıcağı sıcağına hemen bir tweet atarak cevap verdi.
Şimdi bu tweet'i de ekrana getirelim. Arkasından Murat Ongun'un tweetini ekrana getireceğiz. Ekrem İmamoğlu dedi ki hak yemem, hakkımda yedirmem dedim. Bugün de diyorum ki İstanbul'a hizmet eden seksen altı bin yol arkadaşımın yanındayım, ezdirmem. Suçu olanla sonuna kadar birlikte mücadele ederim ama şu bilinsin ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi ailesine saldıranlar karşısında beklenmedik birliktelik ve güç görecekler. Bu tweet biraz ekranda kalsın. İ B B Başkanı İmamoğlu diyor ki seksen altı bin kişiyle beraberiz. Hiçbirisini satmam. O bunu terörist dedi, o bunu şucu dedi, o bunu bunu dedi diye ben arkadaşlarımı satmam diyor. Zaten çok ilginçtir. Ben şimdi İçişleri Bakanlığı'nın hemen açıklamalarına baktım. dört yüz elli beş tanesi P K K'lı, K C K'li diyor. Ya arkadaşlar ben hangi İçişleri Bakanlığı'na inanayım? Hangi Süleyman Soylu'ya inanayım? Çok değil. Geçtiğimiz ay katıldığı canlı yayında yurt içindeki P K K'lı terörist sayısını yüz seksen olarak ifade etti. A. Ya yüz seksen rakamı yanlış, B ya dört yüz elli beş rakamı yanlış ya da artık İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kendilerinde olmadığını düşündüğü için herhalde yabancı bir Büyükşehir Belediyesi ya başka bir ülkenin toprağı görüyorlar. Bölünmez bütünlüğüne bu ülkenin en büyük zarar veren İçişleri Bakanlığı kendi açıklamaları. Mantıken bakalım yüz seksen terörist varsa dört yüz elli beşi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde olmasını matematiksel açıklamasını Yeliz dahi yapamaz. Malum Yeliz'in dedesi buldu ya matematiği. Gerçekten böyle bir saçmalığın daniskasını yaşıyoruz. Yine Murat Ongun, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri, zaten kendisi bu konuda koordinatör, özür diliyorum. Attığı bir tweet var. Şimdi ekranımıza o da gelecek. Yani artık buradan başka bir şey çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Ne çıkaracağız o da? Hiç kuşkusuz biz bu senaryoyu bir yerden hatırlıyoruz. Bu senaryoyu şu an Beştepe'de oturan Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı, aynı zamanda Adalet Kalkınma Partisi Genel Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a yapılan bir senaryonun aynısı şu anda işletiliyor. Sadece aktörler değişti. Bu sefer Erdoğan bu senaryonun mağrur tarafında, İmamoğlu mağdur tarafında. Ama atalarımızın bir sözü var. Mağrur olma padişahım, senden büyük Allah var derler ya. Biz bu senaryo neydi arkadaşlar? İ B B Başkanıydı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan on bir Nisan bin dokuz yüz doksan sekiz yılında on ay hapis cezası aldı. Görevi kötüye kullanmaktan da İçişleri Bakanlığı tarafından görevinden alındı. Kim alındı? Recep Tayyip Erdoğan. Bugün açıkça söylüyorum arkadaşlar. Bugün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu'nu görevden alarak ülkeyi politik bir kaosa sürüklemek isteyen tıpkı yirmi sekiz Şubat zihniyetçi gibi zihniyet var. Bu bir. Ve Sayın Kılıçdaroğlu ve değerli izleyiciler, Kılıçdaroğlu'nun tweet'i de var bu konuyla ilgili olarak. Ekrana yansıtabilir miyiz? Pardon, Murat Ongun'un tweet'i geldi. Bu saatten sonra diyor ki önemli, yirmi beş yirmi altı Aralık iki bin yirmi bir. Biraz önce arkadaşlar bu yayına girmeden on beş dakika önce attı. Bu saatten sonra İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu millete emanettir dedi. Açıkça söylüyorum arkadaşlar. Bu mesaj ve şimdi Kılıçdaroğlu'nun tweetini hemen getirelim arkadaşlar. Çünkü malum e, iktidarın borazan medyalarını bir kenara bırakırsak gerçek haberleri biz sosyal medyada bulabiliyoruz. Sosyal medyada görebiliyoruz. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da bu konuyla ilgili olarak bir tweet attı. O tweetimizde saraydaki şahıs Erdoğan'ı kastederek bu aralar yine bir haller oldu sana. İstanbul'da bir şeylere zemin mi oluşturuyorsun soru işareti. Beş kişilik amigo takımına güvenme. Fahrettin Altun'u, e, İbrahim Kalın'ı, Süleyman Soylu'yu, e, Binali Yıldırım'ı kastederek muhtemelen ekliyor ama beşinci kişilik amigo takımı da bir başka yorumda beşli çete diyor. Bu milletin canını yakacak kadar cesareti olanın sonuçlarına katlanacak kadar da gücü olmalı dedi. Bu açıkça bir meydan okuma. Yani milletin canını ancak İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'nu görevden almayı kastediyor. Üstü kapalı net bir mesaj verdi. Eğer diyor canını yakarsan bu milletin sonuçlarına katlanacak kadar da gücün olmalı. Sonuçları ne olabilir? Açıkça söylüyorum. Erdoğan'a başkanlık yolunu açan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı iken okuduğu bir şiirdi. Bugün İmamoğlu'na ve muhalefete ciddi bir seçim galibiyeti, Erdoğan'a tarihinin en büyük hezimetini yaşatacak olan sürecin de kilometre taşları bunlar arkadaşlar. Sen seçimden kaçan birisin, fazla heyecanlanma diyor. Bir yandan da erken seçim çağrısını bu tweetle net bir şekilde ifade etti arkadaşlar. Bugün aslında sıcak gelişmeler. Hepsine baktığımızda son bir buçuk iki saatte yaşanan gelişmeler Türkiye'nin gündeminde ki biz başka bir gündem hazırlamamıza rağmen. Arkadaşlar otuz bir Mart seçimlerinde on bir bin sekiz yüz oyu geçersiz sayan, daha doğrusu bu farkı fark saymayan, altı Mayıs'ta hukuk tarihimize geçecek olan ve ileride bu kararı imza atan tüm Yüksek Seçim Kurulu üyelerinin de yargılanacağından adım Gökhan kadar eminim ki altı Mayıs'ta demokrasiye darbe yapan zihniyet emirle hareket etti. Hukuken hiçbir karşılığı olmadan hatırlayalım İstanbul seçimlerini iptal etmişti o irade. Arkasından yirmi üç Haziran iki bin on dokuz biz bunları yaşadık. Tırnaklarımızla, gücümüzle gördük. sekiz yüz altmış bin farkla A K P'ye hayatının en büyük dersini vermişti. O sekiz yüz altmış bin de öyle küçük bir rakam değil arkadaşlar. yüzde elli beşi yüzde kırk beş ki İstanbul demek Türkiye demek. İstanbul seçmen profili demek Türkiye seçmen profili demek. Şimdi anladığım kadarıyla birileri bir erken seçim hesabı yapıyor. Zaten bu dövizde dayalı Türk lirası mevduat hesabı bunun en büyük göstergesi. Asgari ücret zammı bunun en büyük göstergesi. Ve de memura verilecek olan zam en büyük göstergesiyken seçim öncesi birden fazla piyanonun tuşlarına basmaya çalışıyorlar. Bakınız H D P'nin kapatılma ihtimali çok ciddi güçlendi. Ki bugüne kadar inanmıyordum ama bunlar bu çılgınlığı yapacak boyutta. Ve bakınız bugünkü hamle, İçişleri Bakanlığı'nın hamlesi ve bugün Kılıçdaroğlu'nun, Murat Ongun'un ve Ekrem İmamoğlu'nun hamleleri. Bunlara bu açıdan baktığımızda bunlar İmamoğlu'nu görevden almaya cüret edecekler.
Gerekçe dört yüz elli beş tane P K K'lı, seksen D H K P C'li, yirmi M L K P'li, Türkiye'de M L K P'liler de varmış, iki M K P. Şimdi bazıları bu, bunlar ne diye soracak olursanız arkadaşlar, M L K P Marksist Leninist Komünist Parti, iki tane de Maoist Komünist Parti. Ya bu, ya bu örgütleri nereden buluyorsunuz ya? Araya birkaç tane de T H K'lu falan ekleseydiniz. Belki Deniz Gezmiş'in akrabası falan vardır. Ne bileyim birkaç tane T H K P C'li ekleseydiniz. T H K P C diyorum, D H K P C demiyorum. Malum e, savcılar iddianame hazırlarken klavyenin üstüne rastgele tuşlara basarak yapıyorlar. Şu klavyede hangi harf var? A var. A, C, K, P. Ya da B harfi var. B, C, H, H, B gibi harflerden örgüt isimleri çıkarıyorlar. Rastgele yazmışlar. Farkında mısınız? FETÖ'cü iddiasında bulunamıyorlar. Artık bu iddianın toplumda, kamuoyunda bir karşılığı yok. Ama net bir şekilde ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Bunlar bu hamleyi yaparak, yani İmamoğlu'nu görevden alarak, H D P'yi de kapatarak muhalefette bir çatlak oluşturmak isteyecekler. Muhalefet bir, H D P kapanırsa savunma mevzisi nasıl olacak? H D P'yi şimdi savunmak ayrı bir dert, savunmamak ayrı bir dert muhalefet cephesi içerisinde. İki, İmamoğlu'nun görevden alınması, belki aday dahi yapılamayacak olması muhalefette bir bölünme yaratacak mı? Sonuçta muhalefetin ikinci büyük partisi İYİ Parti, İmamoğlu'nun açıkça söylüyorum adaylığı üzerine plan yapıyor. Cumhurbaşkanlığı üzerine. Üç, belki çok radikal gelecek ama piyanonun tüm tuşlarına basmak dediğimiz kavram bin dokuz yüz yirmi Anayasasına sadık kaldık iddiasıyla sembolik anlamda tüm Sunni İslam'ın temsilcisi anlamında hilafet sistemini getirmek de piyanonun başka bir tuşu. Malum şu andaki ekonomik illüzyonun etkisi bir hafta. Salıdan itibaren bu illüzyonu göreceğiz. Bittiğini hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Hal böyle olunca tüm bunları bir arada değerlendirmenizi istiyorum. Kısacası birileri yine kaos peşinde, birileri yine farklı planlar peşinde.